Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizi muhteşem bir yolculuğa çıkarıyoruz. İzmir'den Akyaka'ya yola çıktık ve bu güzel rotayı sizinle paylaşmak istiyoruz. Yolculuğumuz İzmir'in büyüleyici sahilinden başlıyor. Mavi denizin serin esintisi ve güneşin sıcaklığı bizi karşılıyor. Rüzgarın şarkısı eşliğinde yola devam ediyoruz. Evet, bugünkü videomuzun konusu Akyaka. Motorlarla yine bir tura çıktık. Akyaka'ya gidip geleceğiz. Orada bu gece kamp yapacağız. Yeğenim, koç yeğenim benim. Koç yeğenim tekrar.
İkinci yeğenim.
Koç kardeşim. Bu da oğlum oluyor. Diğer tarafta Büyük Ahmet var. Onun da kızı da var.
Koçlardan oluşan bir örgüt gibi sanki.
He. Yani böyle bir yolculuğumuz olacak inşallah. Bakalım keyifli vakitler geçiririz. Sizler de izlerken keyif alırsınız umarım. Bu arada kanala abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi, işte bir şeyler yapmayı unutmayın arkadaşlar. <laughs> Teşekkürler, çok sağ olun.
Aynen.
Yolda pek çok güzellikle karşılaşıyoruz. Tarihi köyler, ormanlar ve etkileyici manzaralarla dolu bir yolculuk yapıyoruz. Yemyeşil doğanın içinde kayboluyoruz. Ara sıra mola veriyoruz ve yöresel lezzetlerin tadını çıkarıyoruz. Eşsiz lezzetleri ve güler yüzlü insanlarla tanışma şansına sahibiz.
Ay yine bunu giymek zorundayım, bu kapatıyor. Aa, ben kaç yıl önce aldım, hala duruyor.
Allah Allah. Bana da uğramadılar ya. İnşallah gelmezler. Sen böyle bir bacak... Hah. Çok iyi. Öyle dur dayı. <laughs> Öyle dur dayı.
Ton balığı döküldü.
Ver bana.
Benim telefon nerede? Ha burada.
Asya şey aldıydı. Çatal bıçak bir şey aldıydı.
Ha, aldık abi. Ton balığı okşak.
Şöyle tutalım.
Çok güzel.
Döküldü mü? Eyvah.
Hadi şöyle tutalım.
Kendisinin patronunda çalışıyor. Ne yapayım, yataksın mesela. Uyuyamadın mı? Allah Allah. Niye?
Asya hazır mısın? Çabuk hazırlanın.
Evet gençler, ne yapıyorsunuz?
Bitti.
Çadır toplamaya çalışıyoruz bugün.
Hazırlıklarımız bitti mi?
<laughs> Bitti. Sistem bu. <laughs> Hiçbir işe yaramadı. Şöyle aldım. Şuradan taktım. Bunu da aldım. Buraya taktım. Sonra.
Bunu direkt bunun üstüne ben bantlayayım, yapıştırayım, bunlar senin de şey yok.
Alarmdır bence o.
Alarm aynen.
Ha, iyiymiş valla.
Buraya.
Açamıyorum, dur dur.
Tamam, veriyor işte çocuk.
Çocuk ver.
Başka ne var?
Burada alabileceğin çanta var abi.
Burada masmavi denizin tadını çıkarabilir, plajda dinlenebilir ve harika anılar biriktirebilirsiniz. Bu yolculuk unutulmaz anılarla dolu ve İzmir'den Akyaka'ya kadar uzanan bu güzel rotayı sizinle paylaşmaktan mutluluk duyuyoruz. Umarım bu videoyu izlerken siz de bu güzellikleri hissedebilirsiniz. Keyifli seyirler.
Akyaka, eşsiz doğal güzellikleri ve huzurlu atmosferiyle ünlü bir tatil beldesidir. İlk adımınızı bu cennet köşede attığınızda kendinizi bir rüyanın içinde gibi hissedeceksiniz. Akyaka'nın en belirgin özelliklerinden biri Azmak Nehri'nin sakin sularıdır. Bu nehirde yapılan teknelerle unutulmaz bir yolculuğa çıkabilirsiniz. Akyaka sakin ve huzurlu bir tatil için mükemmel bir seçenektir. Burada vakit geçirirken kendinizi yeniden keşfedeceksiniz. Bu güzel beldede geçirdiğiniz zamanın tadını çıkarın. Akyaka'daki gezintimiz sona erdi sevgili dostlar. Buradan nasip olursa Sakar rampasını çıktıktan sonra Milas, Kuşadası, İzmir yapmayı düşünüyoruz. Rastgele bize. Sevgili izleyiciler, şu anki durağımız, gezimizin geldiği son nokta Vapa Gölü. Böyle harika, muazzam. Burada biraz aparatlık, atıştırma yaptık falan. İşte gezimiz son sürat devam ediyor sevgili izleyiciler. Bu işte gördüklerimizde aç yolcular. <laughs> Şu anda karınlarını doyuruyorlar. Burası neresi ya?
Akşehir Gölü'ne su gelmiş. Bizim gölden farklı dayı burası.
Aynen. Maşallah göl değil bir
Göl ya. Ben baktım balıkçı ağı falan var orada ama.
deniz gibi ya, değil mi?
Deniz gibi dayı. Güzelmiş yani. Orada kale gibi bir şey var dayı. Gözetleme kulesi.
Bak şimdi tek tek edeceğim.
Bak şimdi tek tek edeceğim. Benim abime söyleyeyim. 125'likle 2000 kilometre yol tecrübem var. Tek tek edeceğim. <laughs>